Şiddetli bir uçak kazasının ardından bu adada sağ kalmayı başardım. Ancak maalesef ki bu adada tek başımayım. Ya da ben öyle sanıyordum. Şimdiki amacım ise bu adayı keşfetmek ve yaşayan diğer canlıları ya da canavarları bulmak. Burada bir süre daha kalmak zorundayım. Dolayısıyla çevremi tanımalı ve ona göre önlemler almalıyım. Ancak videomuza geçmeden önce sizlerden abone olmanızı ve bir tane beğeni bırakmanızı rica ediyorum. Ayrıca lütfen sesim için kusura bakmayın. Birazcık hastayım. Grip gibi bir şey. Her neyse, iyi seyirler dilerim. Aslında en başında her şeyi yanlış yaptık, biliyor musunuz? Biz aslında uçağın bu kenarına kurulacaktık. Bak buraya bir tane sandık, bir de sırt çantamı bıraktım. Gittik oraya sıfırdan bir ev yapmakla uğraştık. Yani tamam, evet güzel oldu. Direkt denizin kenarında olmasını istedik vesaire ama şimdi buradaki eşyaların çoğunu oraya taşımak gerekecek. Yani uğraşacağız. Mesela ilk olarak yatağımı alacağım. Yatağa tutuş şekline bakar mısın? Yepyeni modlar indirdim. Uçak kazasının ikinci bölümünü çekmek için güzel bir şeyler. Ve ayrıyeten map, şu an oynadığımız bu map güncellenmiş, haberiniz olsun. Bambaşka şeyler olduğu söyleniyor. Abi yatağı nereye koysak? Nerede uyusak? Aa, tamam. Şöyle bırakıyorum. Sandığımızda evet. Bakın yukarı topladığım orman ağaçlarına, taşlara bakın. Neredeyse iki demir baltam da, ya hatta iki tane kırdım, iki tane kaldı. Bunlar da kırılıyordu ve elmaslar var. Zırhlarımızı giyelim. Bak mesela elimdeki baltayı tutuş şeklini ve vuruş şeklini görüyor musunuz? Modlar arasında bunlar da var. Yani aslında olay tamamen şundan ibaret. Bakın. Feneri şu şekilde tutuyor. Ve ucunda sallanıyor. 5 tane elmas var. Neyimiz eksik bizim? Elimde kalan diğer elmasları ise bir tane elmas kask yapmak için kullanmaya karar verdim. Ne kadar hızlı acıktığımın farkında mısınız? Topladığım bu kadar bloğu nasıl yararlı bir şekilde kullanacağımı düşünüyordum. Sonrasında ise aklıma harika bir fikir geldi. Şu kısımdan buradan böyle hafif hilal şeklinde, yarım hilal, buraya kadar bir sur çekeceğim. Tabii ki buradan da şu tarafa gidecek. Yani uçağın kenarında olmaya karar verdim. Çünkü uçağı da ev olarak kullanmaya karar verdim. Neden en başta böyle yapmamıştım ki zaten? Bu gördüğünüz alana 15'erli bloklar halinde yarım bir hilal şeklinde sur çekeceğiz. Hadi başlayalım. Şu çalıları kırarak başlayabiliriz mesela. Keşke bir tane su kovam olsaydı. Bunları bu şekilde kırmak çok daha kolay olurdu. Bu arada buğday tohumu falan da çıkıyor. Bu da güzel. Gerçi yemek sıkıntımız yok ama. Sanırım yeterli. Bir dakika şunlar. Oğlum bak, küreği kullanma şeklini görüyor musunuz? Bu arada arkadaşlar videonun başında söyleyeyim. İlk videoya eğer uçak kazasının ilk videosuna eğer 1000 like gelirse ikinci videosunu çekeceğimi söylemiştim. Tam 1150 hatta 1200 like gibi bir şey geldi. Bunun için çok teşekkür ederim. Ve ikincisini çekiyoruz. Lütfen videonun başında söylüyorum, bakın bol bol like atmayı unutmayın. Ayrıca yorumlarınıza göre hareket ediyorum. Bunu da bilesiniz. Tamam her neyse, şimdi şurayı da kırmam lazım. Mesela şuradan şöyle girsem uçağın önündeki toprakları da kazıyordum. Çünkü gerçekten geniş bir alana ihtiyacım vardı. Hem tarıma gireceğiz hem yaşam alanı oluşturacağız.
Yani burayı bu şekilde çevrelemeyi düşünüyorum şu an. Mesela buralara, evet, tam olarak korktuğum olay buydu. Şöyle. Akşam oldu ve ben anca bitirdim. Aslında bir an evvel yıldızlar ne güzel görünüyor. Bir an evvel yatsak güzel olur. Hadi bakalım. Şimdi ise zemini değiştirmek istiyorum. Şimdi elimde neler var? Zemini komple taştan yapabiliriz. Map'i yenileyen arkadaşlar, yani bu map'i arkadaşlar ben internetten indirdim ve güncellenmiş. Yani şöyle de bir sır vereyim. Pek de sır değil ama hiçbiriniz bunu fark etmediniz ve hissetmediniz, bunu biliyorum. Ancak ben toplamda 26 günlük bir askerlik yapıp geldim arkadaşlar. Askere gittim geldim ama kimse bunu fark etmedi çünkü bol bol çalıştım ve videolar depolamıştım. Üzmemişsiniz de, benim yokluğumda izlemişsiniz, like'lar atmışsınız. Bunun için de çok teşekkür ederim. Evet, biraz yoruldum. Yani desen yapacağım tribine girip ne yaptığıma bakar mısınız? Yani ve ne var ne yok kırıldı. Beni resmen zarara soktu. Desen yapacağım diye zarara girdim. Göstermek istediğim diğer bir şey de şu. Önceki bölümde bulduğumuz kitap ve kalem. Üzerinde şöyle koordinatlar var. Eksi 114, 104, 265. Buna gideceğiz. Bizi nereye götüreceğe dair hiç fikrim yok. Kitaptaki koordinatlara gitmeden önce son hazırlıklarımı yaptım. Havanın karardığını fark ettim ve sabahı etmek için uyumaya karar verdim. Yola koyulmadan önce kendime hem uyuma hem de bir çalışma alanı yapmaya karar verdim. Elimdeki malzemeler ile ancak bu kadar oluyordu. Yani yine de fena olmadığını düşünüyorum. En azından kaza yapmış uçağın yanında bir yaşam alanım oldu. Eşyalarımın birçoğunu buraya taşıdım. Güzel. Şimdi şunları ver bana bir. Bunlar elimde bir kalsın. Biraz da bloğum olsun. Bir garip ama biraz. Bak bak bak. Bir garip biraz, aynen. Bir gariplik var. Bu mızrağın büyüsü sadakat. Yani attığım zaman bana geri geliyor. Tamam, şimdi gidebiliriz. Eksi 114, 104 ve 265. Tam olarak şu an neredeyiz? Okey. Bu tarafa doğru gitmemiz gerekiyor. Haydi bakalım. Bu taraflara zaten geçenki videoda sanırım gelmiştik. Siz o videoyu izlerken ben askerdeydim ama hatırlayabildiğim en son şey şurada bir yerde bir traktör olduğuydu ve derken buldum galiba. Harbiden doğru gidiyorum o zaman. Aynen harabe bak, burada bir yerde müzik diski muhabbeti vardı. Aslında bayağı bir hatırlıyormuşum. Aha şurada bir şey var lan. Ölümsüzlük totemi yerine elime şu ışığı aldım. Bir dakika şimdi bu ne? Bu herhangi bir şey mi? Yani altı... Oğlum yine bir mezarı falan deşmiyorum değil mi ben? Yok, burası sadece bir taştan bir yığın ya. Aha şurası mezarlık. Birinin bir arkadaşı mıydı? Bir şeyiydi. Bu taraftan doğru ilerliyoruz. Sanırım hemen şu ağaçların arkasında. Aradığım yer. Aynen öyle mi? Aha. Vallahi bir yer var.
Sandık var. Çubuklar. Saat kırılmaz. İpler ve bir tane meşale. Bunları al. Fıçı var. Yine çubuklar buldum. Netherite buldum. Ve son bir sandık daha vardı. Şunu bir kitap ve kalem. Yakınlarda küçük bir ladin ormanı var. Ve bir tane daha koordinat vermiş. Okuması ya da söylemesi kolaydı tabii. Ancak bu kadar büyük bir adada bahsettiği ladin ormanını nasıl bulacağımı asla bilmiyordum. Elimde koordinatlar vardı ancak her yer engebe ve tehlikeli olduğu için karşıma ne çıkacağını bilmiyordum. Daha çok tepeye çıkarttırıyor sanırım beni. Oğlum büyümemiş ağaçlar falan var lan etrafta. Tamam, bu beni dağın tepesine çıkartıyor arkadaşlar. Beni dağın tepesine çıkartıyor ve orada bir tane inek gördüm. Ayrıca kömürler var. Bayağı bir kömür var. Oğlum bir dakika lan. Harbi dağın tepesine çıkmamıştık biliyor musunuz? Bu adaya geldiğimizden beri. Kömürleri gördüm, bırakamam. O yüzden toplamam lazım. Buradan yukarı bir kömür daha. Oğlum görünce bırakamıyorum. Lütfen daha fazla arkasından çıkmaz mısın? Tamam, bırakacağım artık. Bu sondu, bu sondu. Hadi buyurun. Aha tavuk var lan dibimde. Yemektir. Zaten yemek sıkıntısı var. Zümrütler. Acaba etrafta köylü falan mı var? Eğer zümrüt verdiğine göre. Abi dur. Aslında hayvancılığa girebilirdik ama bunu buradan... Oğlum onun etrafta maden kaynıyor. Ben nasıl bir yere geldim ya? Allah dur. Bunu atmayalım. Lapisler, zümrütler ve demirler. Yani demirler şu anda zümrütlerden daha çok işime yarayacağını düşünüyorum. O yüzden derken Ladin ormanı burası mı? Burası yüksek ihtimal. Ama oraya giderken şuradaki demirleri almadan gitmek saçma olur. Her yerde demir var. Kaç tane oldu? 4 tane ham demirimiz var şu anda. Oğlum dağın tepesine bak yalnız. Madenden geçilmiyor. Gel bakalım. Güzel. Ve Ladin ormanında bence yalnız değiliz. Evet, gerçekten Ladin ormanı küçük ancak bir o kadar korkutucu gözüküyordu. Etrafta değişik taş yığınları ve odundan kütükten yapılar vardı. Peki. Yani ne şimdi bu? Uçağın parçaları olamaz. Bunların altının da boş olduğunu düşünüyorum. Aynen öyle. Taş yığınları. Peki tamam, kabul ediyorum, biraz sıkıntı. Şu anda biraz sıkıntı. Havanın bu denli kararmış olması sıkıntı. Ve etrafta hiç mob da yok, farkında mısınız? Bak daha fazla kömür var. Oğlum ağaçların tepesinden mi gitmeliyim? İnsan korkuyor arkadaşlar. İnsan korkuyor. Bir dakika dur. Üzerimde aldığım bloklar tam olarak nerede? Ben yanıma blok aldığıma eminim lan. Çantamda mı? Çanta boş. Peki. Konuşamadım. Oo, gördü beni galiba. Oğlum Allah! Ne oluyor? Hayır! Dur!
Oğlum. Üstüme zıpladı, gördünüz mü? Bir dakika dur, kaç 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 kaç. Mutant bir Creeper'la bütün mobları korkup kaçırdım mı? Ve elimde ne varsa onu az önce yere attım. Neredesin lan? Gel gel, gördüm seni. Al ağzına bunu. Anam, bebek Creeper yolladı. Bebek Creeper yolladı. Bak bak, patlatmış orayı. Gel gel. Oğlum. Oo, bir dakika, sıkıntı. Sıkıntı. Gerçekten sıkıntı. Annelerinin yanından ayrılamıyorlar. Tamam, bir tanesini yamulttum. Birini daha yamulttum. Veletlere bak. Git lan. Gel gel. Arkamda bir yerde. Gel buraya gel. Oo, tamam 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 tamam, sakin sakin sakin. Sakin. Sana buradan saldıracağım. Gel buraya. Tam kafayı yedi. Oğlum bu neymiş lan? Oğlum bunun canı... Oo tamam, üstüme geliyor. Sen bir gitsene ya. Velet Creeper. Babasına bak şunun. Allah! Videoya çok kısa bir ara veriyoruz ama inanılmaz kısa. Marimow'yu zaten hepiniz tanıyorsunuzdur. Kendisi yepyeni bir Skyblock sunucusu açtı ve hepimiz davetliyiz. Ben de bu sunucuda vakit geçirip canlı yayınlar açıyorum. Bol bol vakit geçiriyorum orada. Sunucu hakkında detaylı bilgileri açıklama kısmında ve yorumlarda sabit olarak bulabilirsiniz. İnanılmaz eğlenceli bir sunucu oldu. Hepinizi bekliyoruz. Ayrıca açılışa özel %50 indirim fırsatı var. Sakın bunu kaçırmayın. Hadi Marimow'un açtığı bu eğlenceli dünyada buluşalım. Ve şimdi videomuza devam ediyoruz. Tamam, itemlerimi burada buldum. Hepsini aşağı yukarı geri aldım. Ama eleman yok. Mutant Creeper tamam. Oğlum baksana. Bu şekilde onları öldüremeyiz. Anladığım kadarıyla savaşmayacağız. Kaçacağız. Elimdeki yani üçlü mızrak bile işe yaramadı. Abi sandık vardı etrafta. Uzaktan görmüşüm, şu an çok tedirginim. Bu ne? Kurutulmuş yosunlar. Bak kan falan var abi yerde. Bir dakika, bir elime de şunu alır mısın ya? Peki aha sandık var şurada. Hop. Büyülü altın elma. 2 tane altın elma daha. Ve savaşçı göğüs. Bir dakika tamam. Öncelikle bunu mu almamız gerekiyordu yani? Bir dakika, bu artı 5 eksenleriyle. Eksenleriyle. Bu ne? Türkçe unuttum galiba. Oğlum tipe bakın. Patlama direnci güzel. Bak işte gördünüz. Creeper için yüksek ihtimal wow. Tamam. Oğlum aşırı iyi oldum. Bakın bu pelerin benim pelerin değil. Bundan geliyor. Ulan o Creeper şimdi gelsin. Sanırım bazı şeyler şimdi daha adaletli olacak. Creeper'dan önce keşke bu sandığı açsaymışım. Bence bayağı bir kuvvetlendik diye düşünüyorum. Peki tam olarak burası ne? Aşağı gitmeli miyim? Sanırım gideceğiz ya. Biraz dikkatli inmemiz lazım sadece. Peki. Aha sandık var. Bir dakika, tuzak olabilir mi oğlum, bu ne? Abi oraya inmeden sandığı aç. İçinde altın elma gördüm mü? TNT falan patlayacak mı diye bakıyorum.
Abi yanlışlıkla koydum onu. Aç şunu. Altın elmalar. Kalkan. Çok iyi. Kalkanım yoktu. Peki. Ver bunu. Oğlum. Aşağı daha iniyor burası. Tamam, sakin olmam lazım. Şöyle mikrofonu bir düzelteyim. Ha, fall damage mı alacağız illa? Atlıyorum. Atlayayım mı? Atladım. Hop. Aa, almadım lan. Peki. Burada bir kafa var. Tamam, kalsın. Peki. Devam ediyorum. Biraz ürkütücü şu an her şey. Bir sandık daha var. Tamam, buradan. Abi şunu bir gözümün önünden çeker misin şimdilik? Ha, bunlar kitap var. Daha büyük bir çantaya ihtiyacın olacak. Yani sandıkta mı yoksa? Aynen öyle. Netherite sırt çantası. Peki. Şöyle yapıp. Oha! Harbi çok büyükmüş. Tamam, çok iyi oldu bu. Yalnız şunu ver. Bu lazım. Ve şimdilik şöyle yapacağız. İçeriğini de görmek için aynen sol shift. Tamam, güzel. Diyorsun blokları, ekmekler, meşaleler, kemik, taş kazma ne varsa alıyorum ama. Abi tamam, hangi çantayı açtım bilmiyorum. İçine ne varsa koy. Güzel. Bunlar boş. Buradan devam edelim. Yani sanırım abi elime şunu alacağım. Hangisini alacağız ya? Kalkanı mı alacağım yoksa kalkan bence daha mantıklı. Az önce çıkan şeyden sonra ayrıca çantayı da çıkar. Hadi bakalım. Bak bak bak. Merdivenden inişe bak, kollarımı sallıyorum. Arkada bir yer yok. Aşağı doğru inmem lazım galiba. Şuradan. O ne? Abi. Devasa bir zombi şu an benim üzerime geliyor. Tamam peki. Okey. Sakin olmalıyım. Gelemiyor. Ağzına. Ama seni... Bir dakika, vurabilir miyim? O bana vurmadan. Vuruyorum. Tamam, güzel. Yat. Yat. Ha, vuramıyorum. Allah. Wow, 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 tamam. İki vurdu bir tane. Vur lan. Vursana. Vur bakayım. Vurma, bir daha vurma, bir daha vurma. Bir daha vurma. Bir daha vurma. Bir daha vurma. Tamam. Oğlum zırh mırh bana mısın demiyor. Ne oluyor lan? Allah, velet doğurdu. Veletler. Oğlum hepsi bir velet çağırabiliyor bunların ya. Bunu da al. Sen de al. Abi ama bu ne ya? Oğlum bu kalkıp duruyor. Bunu yenmenin bir yolu yok mu? Tamam o zaman. Allah. Bağırma lan, bağırma milletin içinde. Gel gel, veletleri çağırıyor. Gel. Al ağzını. Sen bir git. Abi. Aha düştü lan. Vallahi bir şey. Hulk Hammer. Oo, peki. Oğlum var ya, üstümde o kadar zırh olmasına rağmen bir koydu bana.
Oğlum bu neymiş? Lütfen başka çıkmasın şunlardan. Beni neden bu mağaraya getirdi? Tamam bir dakika dur. Bir soluklanalım, o sırada da kömür toplayacağım. Sanırım bu kadardı. Soldaki... Tamam, Enderman ve mutant Enderman. Bir dakika. Mutant bile olsan sana bir şey, bir taktik deneyebilecek kadar odunum yok benim. Mutant bile olsan seni tekneye bindirebiliyor muyum abi? Bir dakika ama çok saçma. Eğer bebek Enderman'ler yollarsa onlar beni sıkıntıya sokabilir abi. Bak bak tipe bakar mısınız? Ne oluyor lan? Aa, bloğun içine sıkıştı gerizekalı. Dur bakayım. İktir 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 iktir. Oğlum oyunun bug'unu buldum, bir dakika. Tam 30 dakika boyunca bunu bekledim. Kendim savaşsam bu kadar sıkılmazdım. Hayır hayır, bu böyle bir şey değil. Ben bunu kurtaracağım buradan. Ah! Öldü mü lan? Allah! Ne oluyor şu an? Bir dakika. Bir dakika. Şu an ne oluyor? Ne oluyor? Ne oldu ya? Dur şurada bir yerde. Ölmüştüm. Aynen. Oğlum. 4 tane ender gözü, 2 tane ender incisi falan oğlum. Manyaksın sen ya. Oğlum yalnız adam duvarın içinde bile ölmesi o kadar uzun sürdü ki. Bir şey diyebilir miyim? Daha böyle yaratıklar varsa etrafta ben daha çok ölürüm bu ikinci bölümde. Uçak kazasında. Yani olay uçak kazasından çıktı şu anda, ben size söyleyeyim. Tamam, nereden gideceğiz? Sanırım aşağıya. Aa, burası su yalnız. Aynen. Burası su. Böyle mi gitmemiz gerekiyor? Eğilerek gideceğim ve... Hadi buyurun. Ulan önceki bölümdeki geminin oraya çıktık. Ve bir şeyler değişmişe benziyor. Abi parkur var. Vallahi parkur var. Peki tamam. Sanırım... Sen nesin lan? Domuzdan ayakları, örümcekten domuzdan kafası var. Tamam gitmeyeceğim. Oraya gitmeyeceğim, hayır. Oraya gitmeyeceğim. Ve sen de bana gelmeyeceksin. Aynen. Anlaşmalı bir şekilde buradan bu şekilde devam edeceğim. Ve oğlum yukarıda bir şeyler var. Oraya gitmemiz lazım. Hadi buyur. Bu ne? Peki. Yerde yine redstone tozlarından kanlar var. Aa, bir dakika, benim fenerim var mı? Aa, fener burada. Bana bir fener verir misin? Şimdi çok daha iyi. Tamam. Böyle mi gitmemiz gerekiyor? Allah! Ne oluyor lan? Abi tuzak var. Ulan hay tuzağınıza. Aklım çıktı be. Tamam böyle devam edeceğiz ve buradan da sanırım dışarıya. Peki aynen. Abi sen... Aha, buraya gelebilir misin? Bence gelemeyeceksin. Yalnız... Biraz geliyor gibi duruyor. Ve bu da mutantlardan bir tanesi. Abi bir dakika buna bir... <gasps> Olmaması gereken bir şeydi bu. Bir dakika.
Bu hiç olmadı. Hiç olmaması gereken bir şeydi. Tam olarak bak kafana hammer'la vururum. Kafana hammer'la vururum. Kafana hammer'la vururum. Yemin ediyorum kafana hammer'la vururum. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Abi gerizekalı sudayken şöyle tekrar yukarı çıkmam lazım abi. Çok basit bir parkuru bile yapamayacak kadar aciz durumdayım şu an çünkü korkuyorum. Abi hoş lan! Zıplıyor bu. Vallahi zıplıyor. Bir dakika, bir dakika. Tamam, tamam iyiyim. Şu an gayet iyi durumdayım. Ay bırak. Abi burayı bir dakika, tam burayı sakin bir şekilde. Nerede? Tepelere tırmanmış manyak. Abi. Ay parkurunuza. Tam kafana buradan var ya, bak izle şimdi. Al ağzına bunu oğlum. Ya. Hadi buraya çık. Örümcek adam gibi ağ mı atacaksın üzerime? Domuz suratlı seni. Ver lan benim sadakat birli şeyimi. Bunun geri gelmeme şansı var mı acaba? Çünkü hadi sadakat 1 ya. Bence vardır. Ağzına bir Ha bu basitmiş lan. Ha peki. Peki. Halletmiş olduk. Tamam. Güzel. Tamam. Şimdi yapmam gereken şuraya atlamak. Buradan buraya ve sonra şuraya mı? Uhuy, tamam. Peki. Abi. Oğlum benim üzerimden itemler falan mı çalınıyor? Üzerimde bir sürü altın elma vardı benim. Oğlum var ya bir mallıklar dönüyor ya. Bu da değil. Altın elmalarım nerede? Oğlum bunu köylüye benzetmişler. Bak bak tipe bak. Garip. Peki tamam, buradan yukarıya doğru devam edeceğiz. Devam edeceğiz. Sanırım yukarıdakini gördünüz mü? Siz şu anda yüksek ihtimal benden önce görüyorsunuz onu. Abi. Tamam tamam. Bir dakika, nefesimi tutup kendimi aşağıya bıraktım. Az önce. Peki. Ayağımdaki ayakkabılar beni uçuruyor falan sanırım. Size bir şey değil mi? Bunun özelliği ne tam olarak? Düşman hasarını önlemek için buhar jetleri kullanılır. Tamam, anlaşıldı. Bir tane büyülü altın elma yemek istiyorum ben. Hiç gereği yoktu ama yedim işte yani. Ve ağzını burnunu kırmaya geliyorum lan yukarı senin. Gaza geldim. Umarım tek atmazsın. Gel buraya. Al sana. Al. Peki. Dayanıyor gibiyim. Ulan var ya, beni uğraştırıyorsun şu anda. Tamam şuraya. Ayağımdaki buhar üfleyen botlar sayesinde. Neredesin lan sen? Gel gel. Ama bunu yapmayı bırakır mısın? Yani beni sürekli aşağı mı atacaksın sen? Adam akıllı bir VS atmayalım mı? Tamam buradan vuracağım. Al abi. Evet. Oha kaçlı ok yağmuru. Hoppa bugün değil. Bugün değil.
Bugün değil. Bugün değil. Ve yat lan. Bak bak bak. Kendimi hiç rahat hissetmiyorum şu an. Aha. Mutant Skeleton's Shoulder Pad. Hadi bakalım. Aha. Ha, sağ klik. Peki. Şu. Bunu da ver. Ve bunu da ver. Mutant Skeleton Rip. Bunlar ne bilmiyorum ama. Bak burada kafası var. Wow. Peki. Of. Bu ne oğlum? Bakayım mı kendime? Tamam, ağza bak. Şimdi bir geri dönüp şu üzerimdeki eşyaları oluşturduğumuz yeni base'e bırakmak istiyorum ya. Çok fazla şey var üzerimde. Hop. Tamam, en azından zıplaya zıplaya dönmeyeceğiz. Rahat bir şekilde gideceğiz. Bak bak, önceki bölümden kalma buralara falan inmiştik aynen. Yavaş yavaş hatırlıyorum. Sanırım bu taraftan doğru gidecektik. Güzel. Oğlum şu mutant creeper falan buraya bu arada var ya, darma duman eder gelse. Evet abi merhabalar. Öncelik olarak benden şu çantaları bir al. Tamam, çantaları şöyle bırakacağım. Şimdi bunların oğlum şu netherite bu tabi. Çok karmaşık yerleştireceğim ilk başta. Üzerimde hiç kemik var mı mutant? Aha bu kemikler kemik tozuna dönüşmüyor. Bir an için dedim ki acaba olur mu? Şurada 4 tane şundan var. Burada kemik var mı? Abi kemik tozu lazım ama ya. Olmaz ki bu. Az yani. Rastgele. Zırhları falan. Oğlum ne güzel bir anda gelişim gösterdik. Oradaki sandıkta kalan bir şeyler var mı? Hadi buyur. Oğlum 43 tane ham demir, 9 tane kemik tozu. Güzel. En azından bir şeyler daha varmış. Özellikle yemek, bloklar. Lan yer bitti. Buralarda bir şeyler yok. Tamam. 9 saldırı hasar. Üçlü mızırı. Ha bak bunda şey yok. Sadakat yok ötekinde. Oğlum camları kullanalım abi. Dışarıyı görürüz. Buraya da bir 3 tane. Ama o creeper falan gelse var ya direkt tek atar. 1, 2 ve 3. Güzel. Elimde son 2 tane kaldı. Onu da şöyle koyacağım. Kullanmamış olmayalım. Peki. Daha içeriye girişmedik biliyor musunuz? Bak buralarda falan. Bak bir çanta daha var mesela. Aha bunlar. Oğlum bak bir yerleri yakıp duruyorum ha. Abi çıkar şu ayakkabıları, ben bir yerleri yakacağım yoksa. Arkadaşlar bu videoluk bu kadar diyelim o zaman. Yine başımıza gelmeyen kalmadı. Eğer bu serinin 3. videosunu isterseniz sizlerden bu video tam tamına 1000 like daha bekliyorum. Atabileceğinizi biliyorum çünkü önceki video tam 1200 like gelmiş. O zaman bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Abone olmayı da unutmayın.